Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte P O Sosyal Lig oynuyoruz. Evet, bugün bu videoda yedinci hafta puanımıza bakacağız. yedinci haftada futbol kendimize kaçta kaç yaptığımızı bakacağız. Ve sekizinci hafta için kadromuzu kuracağız ve futbol kendimizi yapacağız. Ve sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. P O Sosyal Lig videolarına, P O Sosyal Lig videoları zaten izleniyor. Güzel bir izlenme süreleri var. Güzel bir like serileri geliyor. Daha çok P O Sosyal Lig için videoyu beğenmeyi ve kanala abone ol-, olmayı unutmayın. Önce hemen sorumuzu cevaplıyoruz. Sosyal Lig'in yedinci haftasında en çok puan üreten takım hangisidir? Ee, Karagümrük. Güzel. Karagümrük çünkü beş gol falan attı. Oradan bayağı bir puan topladılar. Bakalım yedinci hafta için kaç puan toplayacağız? yedinci fikstür haftası kapsamında gerçekleşen çek-, çekiliş sonucunda kuantum saat kazananlar belli olmuş. Fatih Güzel seksen dört. Avcı S K Sakarya. Sakaryalı kardeşimiz kazanmış. Abimiz de. Yeniçeriler Spor kazanmış. Bunları tebrik ederim. Kazandıkları için. Bakalım. yedinci haftada kaç puan topladık? Çok merak ediyorum. Ve bakıyoruz. seksen altı puan. Düşük bir puan. Gerçekten düşük bir puan. Bakalım futbol kendine kaç yaptık ona bakalım. Hiç bakmadım. Geçmiş tercihimize basıyoruz ve bastık. sekiz on. onda sekiz. Gazişehir'den kaybetmişiz ve Hatayspor'dan kaybetmişiz. Şanssızlıklarla kaybettik diyebiliriz yani. O zaman hız kesmeden hemen çabucak hemen sekizinci hafta futbol kendimizi yapalım. Ve futbol kendimize geldik. İlk maçımız Gazişehir Beşiktaş olacak. Zorlu ve kritik maç Beşiktaş için. Güzel bir seri yakaladılar ama ben Gazişehir'in ben daha çok puan alacağını düşünüyorum. Zorlu bir deplasman olacağını düşünüyorum ben Gazişehir'e. Ben o yüzden Gazişehir'e basıyorum. Kasımpaşa Antalyaspor. Antalyaspor bence kötü oynadı ikinci yarı. Direndiler ama ben kötü oynadığını düşünüyorum. Kasımpaşa'da teknik direktör ayrılığı oldu. İlginç bir şekilde. Ama ben Kasımpaşa'nın yeneceğini düşünüyorum. Erzurumspor Göztepe. Erzurumspor diyeceğim. Alanyaspor, Trabzonspor yüzde seksen yedi Alanya vermişler, yüzde on üç Trabzon'a vermişler. Ee, Trabzon'un yeni hocayla e, kıpırdayan Trabzon'un yeni hocayla kıpırdayacağını düşünüyorum. Ama Alanya'da Alanya diyoruz mu? Ee, Alanyaspor diyorum be. Bastık. Fenerbahçe Konyaspor yüz doksan yedi Fenerbahçe vermişler. Ben de Fenerbahçe veriyorum. Şu an beşte beş ev sahibi takımlarla gidiyoruz. Ankaragücü Karagümrük, Karagümrük, Yeni Malatyaspor, Denizlispor, Denizlispor, Kayserispor, Hatayspor, hmm. Ee, Hatayspor, Başakşehir, Gençler Birliği yüzde yüz Başakşehir, Sivasspor, Galatasaray, Sivasspor diyorum. Bu hafta ilginç tercihler yaptım. Galatasaray vermedim, Beşiktaş'ı vermedim, Trabzon'u vermedim. İlginç tercihlerle dolu bir futbol kaynağı oldu sekizinci hafta için. Hadi bakalım. Ve kaydedelim futbol kendimize. Kaydettik. O zaman hız geçmeden sekizinci hafta kadromuzu kuralım. sekizinci hafta kadrosuna geçmeden önce kimlerden puan topladığımıza bakalım bir önce. Okan Kocuk'tan on puan toplamışız. Caner Erkin'den beş puan toplamışız. Gökhan Gönül'den beş puan toplamış, toplamışız. Saraki'den yedi puan. Pelkas'tan beş puan. Emre Kılıç'tan beş puan. Vişya'dan beş puan. Aytaç Kara'dan iki puan. Aytaç Kara gol atsa şu an belki de yüz puana doğru ilerleyecektik. Abubakar'dan beş puan, Jackne'den üç puan, Roy Gremi'den on puan. Crivelli'yi koymuştum ama bir takipçimiz Jackne'yi koymamı istedi ve, ve ben de mantıklı buldum bu şeyi. Jackne'yi koymamı. Jackne'yi koydum. Aslında Crivelli çok bir şey yapmadı yani. Jackne'den bir farkı yoktu bu hafta. Yani güzel bir hafta diyemeyiz. seksen altı puan topladık. Geçen hafta da seksen altı puan toplamıştık. Çok da güzel bir hafta geçirdiğimizi söyleyemem. O zaman sekizinci hafta kadromuzu kuralım. Arkadaşlar ben ilk kaleci tercihimi Mert Günok'tan yana kullanmayı düşünüyorum. Gençler Birliği'yle oynuyorlar. Gençler Birliği'nin hücum hattı biraz zayıf. O yüzden Mert Günok koyacağım. Yani aralarındaki bence en mantıklısı Mert Günok'tu. O zaman üç tane defans tercihimize geçelim. Arkadaşlar ben üç tane defans tercihi olarak ilk önce tabii ki de Caner Erkin'i koyacağım. Caner Erkin'i sekiz haftada koyuyorum. Yani sekiz haftada da bence güzel performans sergiliyor. Diğer hafta biraz kötü sergilemişti ama olsun. Onun yerine Manyak düzeltmişti Caner Erkin'i. İkinci defans tercihimize Oğuz Ceylan olacak. Biraz ilginç tercih ama Oğuz Ceylan'ın ben artık patlama yapacağını düşünüyorum ya. Patlama yapacağını düşünüyorum ben Oğuz Ceylan'ın. Çünkü geçen sene bence güzel bir futbolcuydu. Bu sene de bu patlamayı yapacağını düşünüyorum. Üçüncü futbolcum ise Rafael olacak. Rafael'in de e, artık asist yapacağını düşünüyorum ben. Visca olsun ya da İrfan Can Kahveci olsun ya da Crivelli falan olsun. O zaman hız kesmeden dört tane orta saha tercihimize geçelim. Arkadaşlar ben dört tane orta saha tercih olarak ilk önce tabii ki de Erik Sabo'yu koyacağım. Erik Sabo'nu ben Ankara Gücü maçında gol ya da asist yapacağını düşünüyorum. İkinci tercih olarak Edin Visca'yı koyacağım. Edin Visca yüzde altmış tercihinde tercih edilmiş. Üçüncü futbolcum ise Davinson Pereira olacak. Davinson Pereira yüzde otuz dokuz tercihinde tercih edilmiş. O yüzden Davinson Pereira'yı koyuyorum. Aslında o yüzden değil de gol ya da asist yapacağını düşünüyorum. Pelkas'ın biraz daha gole yönelik olduğunu düşünüyorum. O yüzden Pelkas'ı koydum. yirmi dokuz buçuk milyonumuz kaldı. Bakalım bu parayı nasıl kullanacağız? O zaman hız kesmeden üç tane forvet tercihimize geçelim. Arkadaşlar ben üç tane forvet tercihini hızlı bir şekilde yaptım. İlk futbolcum kesinlikle Samatta olacak. Samatta'nın da gol atacağını düşünüyorum maç. İkinci futbolcum ise Mehmet Yusuf olacak. Mehmet Yusuf'un da Kayserispor'a gol atacağını düşünüyorum. Çünkü Kayserispor'un biraz defansı düşük. Üçüncü futbolcum ise Erzurumspor'dan Gomez olacak. Ben Gomez'i Galatasaray Erzurum maçını çok beğendim. Çok güzel bir scout transferi olmuş bence. Yani buradan Erzurumspor scoutlarına tebrik ediyorum. Güzel futbolcu olmuş ve Gomez'in de gol atacağını düşünüyorum Göztepe maçında. sekiz buçuk milyonumuz kaldı. Bakalım bu parayı nasıl kullanacağım? Ben bir düşüneyim geleyim. Arkadaşlar ben bu sekiz buçuk milyonu tek bir futbolcuyu kullanacağım. O da Max Gradel olacak. Ee, Max Gradel'in ben Galatasaray defansının çok zorluk çıkartacağını düşünüyorum. O yüzden Max Gradel'i koyacağım. Tek bir futbolcu da koydum. Boğbaj olabilir Alanyaspor'un ama ben direkt Max Gradel'i koydum. Kaptan olarak da Edin Visca'yı koyacağım. Edin Visca'nın kesinlikle gol ya da asist yapacağını düşünüyorum. Hatta gol ve asist yapacağını düşünüyorum Gençler Birliği maçında. O yüzden Edin Visca'yı kaptan yaptık ve hemen kaydedelim kadromuzu. Kadromuza şöyle bir bakıyorum. Bence çok güzel bir kadro oldu. Belki bir değişiklik yapabiliriz. Oğuz Çelen'i, Oğuz Ceren'i belki çıkartabiliriz. Bu değişiklikleri canlı yayında yapıyorum. Sizlere canlı yayına gelmek istiyorsanız bildirimleri açarsanız sevinirim. Bugün canlı yayında olacağım. Canlı yayına gelirseniz sevinirim. yüz abone oluyoruz bugün canlı yayında. İnşallah. Ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Hemen bir daha kaydedelim kadromuzu. Bence çok güzel bir video oldu. Sağdaki soldaki videomu izlemeyi unutmayın. Sağda P O Sosyal Lig'in bütün oynatma listeleri var. Solda bir önceki videom var.
Ortada kanala abone ol butonu var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.